Narsisistler ilişkiyi neden terk ederler? Bunu birkaç maddede açıklayalım. Narsisistler her zaman farklı ve yeni ilgi alanları peşinde oldukları için yeni bir ilgi alanına yöneldiklerinde ilişkiyi terk edebilirler. Eğer sizden yeterince narsisistik beslenme elde edemiyorsa, yani yeterli takdir ve övgüyü alamıyorsa narsisistler ilişkiyi terk edebilirler, yeterli beslenme alabilecekleri alanlara yönelebilirler. Eleştiriye karşı oldukça toleranssız oldukları için ilişki içerisinde eleştirildiklerini düşünüyorlarsa eğer ilişkiyi terk ederler ve aynı zamanda kontrol ve güç dengelerinin değiştiklerini düşündükleri anda yine o ilişkiden gidebilirler. Narsisistlerin partnerleri tarafından idealize edilme ihtiyaçları çok fazladır. Eğer bu ilişki onun idealize edilme ihtiyacını karşılamıyorsa narsisist birey bu ilişkiyi terk edebilir.